Ancak unutmayın ki cennetteki bütün nimetlerin de üstünde en büyük güzellik Allah'ın hoşnutluğunu kazanmış olmaktır. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmış olmak hiçbir maddi güzellikle kıyaslanmayacak bir mutluluk ve huzurdur müminler için. Kur'an'da bildirildiği gibi, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'tan olan hoşnutluk ise en büyüktür. Cennetteki tüm mükafatlar Allah'ın hoşnutluğu neticesinde verdikleri için çok değerlidirler. Allah cennete layık gördüğü kişinin yaşamı boyunca yaptığı işlerden hoşnut olmuş, hatalarını bağışlamış ve kendisini sonsuz olan asıl yaşamında hoşnut olacağı en güzel mekana koymuştur. Allah iman edenleri Kur'an'da şöyle müjdeler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey mütmain, tatmin bulmuş nefis! Rabbine hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak dön. Artık kullarımın arasına gir, cennetime gir. Fecr Suresi 27-30. İşte Allah'ı hoşnut edenlere vaat edilen cennet budur. Bu güzel sonuca yani cennete yalnızca dünyanın imtihan yeri olarak yaratıldığını bilen, Allah'ın uyarılarını dinleyen, vicdanına uyan, yalnız Allah'ın rızasına göre hareket edenlerin ulaşacaklarını asla unutmayın.